İşte sıcak odadayız yeniden. Bu oda sıcak oda. Niye sıcak oda? Özellikle salı günleri iyice ısınıyor. Buradaki stres bazen dayanılmaz oluyor. Şu anda işin başındayız ama yavaş yavaş birer birer buradan yarışmacılarımız sahneye gidecekler. Son kalan yarışmacı da popstar olma hayallerine en azından şimdilik veda edecek. Şu anda saat evet on biri yirmi, on biri yirmi beş geçiyor. Artık bu saat itibariyle vereceğiniz oylar sadece ve sadece gelecek haftanın sonuçlarını etkileyecek. Bu hafta için oylamamız artık kapandı. Yani bu haftanın en çok oy alanıyla en az oy alanı belli oldu. Az sonra size birer birer açıklayacağız. Arkadaşlar durumlar nasıl? İyi miyiz? Ha? Çok güzeldiniz, sahnede harikaydınız. Bir alkışlayın kendinizi ya. <laughs> Ah ah ah, vallahi zor. İşiniz zor biliyorum. Nehir'cim,
Osman Tancım,
zannediyorum sonuçlar geldi değil mi?
kalp atışları artık başladı. Giderek artacak. Sonuçlar şu anda Beyoğlu yirmi dördüncü Noter Vekili Nibel Özlü'nün elinde. Ben Sayın Nibel Özlü'yü sahneye davet ediyorum sonuçları almak üzere. Hoş geldiniz.
Çok şey bilen kadın.
Sonuçlarımız. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Sizin de haberiniz yok herhalde kapalı zarfta. Ben de şöyle bir dokundum zarfıma, zarfımıza ve hemen içeriye rejiye yönetmenimize gönderiyorum ki hazırlayacaklar. Birazdan burada video wall'dan hepimiz birlikte öğreneceğiz bu hafta kimin birinci olacağını, kimin eleneceğini.
Nereye geleyim?
Şöyle birlikte gidelim, yönetmenimize ulaştırması için zarfımızı verelim. Çok teşekkür ediyoruz size. Osmantan, sonuçlar yolda.
Yolda değil mi? Evet, biz de burada buradan birer birer yolcu olacak arkadaşlarımla, dostlarımla beraberiz. Hemen yanımda melekler var değil mi? Melekler. Elifciğim, nasıl, heyecanlı mısın şu anda?
Evet, çok heyecanlıyım.
Geçen hafta dedin ki bu işin en zor kısmı odada beklemek değil mi?
E, şu an buradayız. Çok yani heyecanlıyım gerçekten.
Sen nereliydin bir hatırlat bakalım bize.
Ben Fatsalıydım. Ordu Fatsa. Teşekkür ediyorum hepsine geldim.
Peki Eda, sen yıllarca esasında sahneye çıktın, tek başına yer aldın. Şimdi kolay değil tabii, meleklerle berabersin, gitmek de var, kalmak da var. Sende heyecan durumu nedir?
Heyecan e, orta derecede şu anda. Çok fazla da değil ama gerçekten çok zor burada beklemek.
Nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Ee, umarız kalırız. Ya bir hafta daha en azından. <laughs>
Bir haftacık daha diyorlar. Peki. Peki Nehir'cim, bir jüri üyelerimize de dönelim mi? Acaba onlar neler düşünüyorlar? Ne oluyor? Ne bitiyor?
Ben de merak ediyorum.
Kafalarından neler geçiyor?
Osmantan, ben de merak ediyorum. Bu akşamki sonuçlar için onların tahminlerini almak istiyorum. Seyfi Bey, sizce bu akşam kim birinci olur, kim aramızdan ayrılır?
Vallahi ne münecciyim ne büyücüyüm. Bunu bilemem. Benim sinirim üstümde. İbrahim Bey kostüm değiştirdi. Niye onu anlamadım.
Evet İbrahim Bey.
Abi sen benim ticar, ticari işime ne karışıyorsun?
Ha, ticaret mi bu?
Gördün üstünde bir ton reklam vardı.
Evet.
Onların reklamını aldım. yirmi dakika burada oturacağım. Cukkayı indireceğim. Sen ne indirdin?
Ha, paraya ihtiyacım varsa ben vereyim.
Evet, evet, evet. Hem de çok, hem de.
Ben vereyim.
Onun için değiştirdim. Siz de çok şıksınız maşallah.
Efendim benim şıklığım eksik olmasın. Milangaz'ın e, bir hediyesi. O huysuz virjin olarak, evet. Huysuz virjin olarak yaptığım şov çok beğenilmiş. Bir de tek taş geldi. Onu bugün takmadım görgüsüzlük olmasın diye. Milangaz'a teşekkür ediyorum efendim huzurlarınızda.
Biz de tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Tahmin yapmakta zorlandınız herhalde.
Yok yani bunun tahmini olmaz. Bilmiyorum. Kimin akrabası çoksa o çok oy alacak, birinci olacak gibi geliyor bana. Bilemiyorum ama bana göre hiçbirisi gitmesin.
Ben birinciyi tahmin edebiliyorum.
Kim İbrahim Bey? Tahmininiz kim?
Ben galiba. Ben mi?
Abi sen yarışmacı mısın? Abi diyorum, özür dilerim.
E şimdi aa, niye? Ne oldu?
Özür dilerim ya abi dediğim için ya, affedersin.
E ne diyeceksin ki?
Bilmiyorum, ne bileyim, sanki başka bir şey desim geliyor.
Ne ağzında bir şey var senin.
Geveliyorum değil mi?
Evet.
İbrahim Bey, merak ediyoruz tahmininizi.
Haftanın birincisi Garo Mafyan.
Alkışlarınızla Garo Mafyan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Garo Mafyan, sizin birinciniz kim peki?
İşte en kötü soru burası. Ne her hafta aynı şeyleri söylüyoruz. Zaten bu akşam bizim için de hoş bir akşam. Hiçbir zaman olamaz. Çünkü bir çocuğumuz aramızdan ayrılacak ama baştan söylediğimiz bir şey vardı. O çocuklarımızın her zaman yanındayız. Sahibi, sahibiyiz. Keyiflidir. Ama yarışma bu. Bir kişi gidecek. Bunu ben bilemem. Hiçbirimiz bilemeyiz. Gönlümüzde hiçbirinin gitmesi istemiyor. Çünkü demin harika bir şov yaptı çocuklar. Keşke imkanımız olsa hep beraber onların şovlarını hazırlasak, bir şeyler yapsak ama olmayacak. Yorum yok.
Peki, teşekkür ederiz. Deniz Seki ne derler?
Ya dünden beri aynı şeyi söylüyorum. Bugün gidecek olan arkadaşımıza çok üzüleceğiz. Her zaman her giden arkadaşımız için çok üzüldük ama dün gece gerçekten çok güzel performans gösterdiler. Ee, ama yine de her şeye rağmen kıyamıyorum hiçbirine. Ee, Ben de kalsın mı ya? Söylemeyeyim. Şimdi onların morali zaten yürekleri ağzında.
Ben birinciyi söyleyeyim mi?
Ben, hayır ben gideceği sö- söyle dedi de Nehir.
Söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Kıbrıslı.
Buyurun İbrahim.
Kıbrıslı birinci.
Ha, birinci.
Niye?
Öyle dün muhabbet ettik.
Aylin.
Yani muhabbet yarışması mı bu?
Evet, muhabbetimizden çok kişi ona şey gönderecek. Allah Allah.
Ama bu doğru mu?
E biz, e sen dedi ben muhabbet ediyorum.
Evet.
Niye bana kimse bir şey göndermiyor?
Ay gönderiyorlar ya işte tek taş
Ne gönderecekler Allah aşkına gönderecekler.
Ha, elbise gönderdi.
mektaş. Ha.
Tek taş göndermiş ya. Kaç kırat evladım?
Dokuz.
Kıratına bakmadım, elimi kaldıramıyorum. O kadar ağır.
Deniz Hanım siz de söyleyin.
Ee, valla bence Selçuk yine yüzde altmış elli falan götürecek <laughs> gibi geliyor.
Öyleyse İbrahim Bey.
Ee, gerçekten de hak ediyor bunu. Ama oradaki herkes de hak ediyor iyi puan almayı.
Ya biz bunları espri olarak anlatıyoruz. Sen ciddi bir şey söyledin şimdi durup dururken.
Sanki hayır o bana ciddi sordu da hani ben de ona ciddi.
Ha, ciddi niye soruyorsun abicim?
Ben ciddi sordum.
E ne şaka mı yapsın? Orada insanların kalbi küt küt atıyor.
E şey bir... Abi küt küt atıyor da şimdi şey S M S gönderiyorlar.
Yalnız anlamadım, içeride on iki kişi var, bir tane kalp
Oylama bitti artık İbrahim Bey.
Ha bitti mi söyleyebilir miyiz?
atıyor.
Oylama bitti.
Ha
Evet evet İbrahim
Ha?
ben gırgır
Bey.
Sonuçlar, sonuçlar noterden aldık, içeriye
yapıyorum ya espri.
Ha artık artık belli.
gönderdik. Biraz sonra açıklanacak.
Abi şakadan şey yapıyoruz zannetti.
Ee, ben e, sanki Erdinç gidermiş gibi bir şey hissediyorum ama konduramıyorum da.
Kimseyi etkilemeniz mümkün değil şu saatten sonra.
Ne bileyim.
Birinciniz Selçuk.
Ee, evet gidecek olan Erdinç mi acaba Allah'ım?
Ortayı da bilirsen kazandın.
Ortada e, söyleyeyim mi?
Hı?
İbrahim.
Melekler.
İbrahim.
İbrahim ilk,
İlk değil İbrahim.
ilk, ha ilk demiyorum, ilk ne ama gerisi var.
İlklere girer.
İlklere girer.
Mi demek istiyorsun?
Valla sanki Selçuk iyi bir puan alacak. Birinciliği yine elden bırakmayacak.
Ve
Erdinç de sanki
Bu akşam
Çağ Çağatay'ın yanına gidecekmiş gibi bir his var içimde.
Yok, bu akşam bir bayan gidecek, ben onu keşfettim. Kendi kendime öyle bir hislerim benim yanılmaz. Bu akşam bir bayan, tabii efendim.
kim İbrahim Bey? Belirli mi o bayan?
Vallahi bayan belli değil ama e, şimdi bir şey söylersek eğer bu hafta en sondan ikinci falan olursa önümüzdeki haftaya tesir eder diye ben öyle bir şey yapmak istemiyorum.
bravo.
E, etkileyebilir.
Hakikaten çok doğru. Bana bana göre de öyle. Yani biz etkilemeyelim.
Şimdi e, ama bir bayan gidecek, onu iyi biliyorum bana göre, bilmiyorum.
Yani bayanı erkeği bence onu da söylemeyelim.
Çünkü bir erkek var giden, e, bir erkek daha gönderirse kavga ederler.
Ama sıralı mı gidiyorlar ya? Hayatta bile sıralı gitmek yok da burada mı sıralı gidiyor?
Ben bir şey demiyorum kardeşim. Fenerbahçe elli kere dedim iki bir biter, iki bir bitiyor. Allah Allah.
O futbol maçı.
Hah, bu ne olacak? Gördün mü?
Daha iyi gitmeyecek, Erdinç daha çok puan toplayacak. Ben sanki kıyabiliyor muyum onun gitmesini istiyor muyum? Sadece öyle bir şey hissettim. Yani dün geceki performanslara dayanarak böyle bir şey söyledim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bu artık iyi niyetin ötesinde jüri üyelerimiz gerçekten, onlar da zorlanıyorlar bir tahmin yürütmekte. Çünkü gerçekten çok başarılıydı finalistlerimizin hepsi dün akşam. Jüri üyelerimizin yorumlarından sonra Osmantan, sıcak odada siz nasılsınız?
Evet, şimdi tabii ki tahminleri duyunca burada e, bazen şaşırıyoruz. Erdinç'e hemen ben dönmek istiyorum. Erdinç, ne düşünüyorsun?
Ee, bir kere gerginlik var, heyecan var. Tabii ki kimin gideceği belli olmaz. Ya olabilir, herkesin başına gelebilir, evet. Umarım olmaz. Çünkü daha yapacak çok şeyim var. <laughs>
Acaba sevgili yönetmenimiz Caner'den rica edebilir miyiz? Sonuçlar hazır mıdır? Geliyor zannediyorum sonuçlar.
Sevgili seyirciler, sonuçlar hazır. Haftanın birincisi birazdan belli olacak.
Evet arkadaşlar, herkese iyi şanslar.
Ben de dönüyorum video wall'a. Haftanın birincisi, haftanın birincisi Selçuk.
Evet Selçuk. Sürpriz oldu mu senin için?
Şimdi inanamıyorum ya, gerçekten çok acayip bir duygu içerisindeyim. Ben Yüce Mevla'ya şükürler olsun ki buradayım, sizlerleyim. Herkesten Allah razı olsun diyorum.
Evet, Selçuk ikinci hafta üst üste Popstar Türkiye'nin birincisi oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Tebrikler Selçuk. Hadi bakalım dün akşamki performansını da bir izleyelim.
Haftanın birincisi Selçuk sahnede. Selçuk.
Selçuk'cum bir in bakalım aşağı oradan.
Selçuk gel yanıma.
<laughs>
Selçuk. Birinci olmanın da heyecanıyla herhalde.
Yok şimdi söylenenleri ben yaptım yani orta koridordan <laughs> yine dediler ben de.
Birden çok girişi çıkışı var sahnenin. Nereden geleceğini karıştırdı Selçuk. Olsun, sonuçta buradasın, yanımızdasın. Birincisisin bu hafta yine. Tebrik ediyoruz seni. Ve şöyle alıyoruz.
Bir şey söylemek istiyorum, izin verirseniz.
Tabii ki söyleyebilirsin.
Ben öncelikle saygıdeğer sayın jürimize beni burada ee, nasıl derler, Yardım etseniz. <laughs>
Teşekkür mü etmek istiyorsun?
Yani onlara teşekkür yani çok az gelir bence. Yani bilmiyorum artık. Kendilerini seviyorum, ellerini öpüyorum. Allah razı olsun diyorum. Ee, memleketim olan e, Tarsus'a ve tüm Türkiye'ye sonsuz sevgiler, saygılarımı gönderiyorum. Herkesten Allah razı olsun. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz bir kez daha. Seni şöyle alıyoruz. Haftanın içi, ikincisi açıklanacak. Bakalım kim gelecek sahneye? Kalp atışları başladı. Haftanın ikincisi. Bekleyiş uzadıkça heyecan da artıyor. Burçin! Haftanın ikincisi Burçin.
Evet, sıralama değişmiyor. Burçin'cim tebrik ediyorum. Sadece Gönenliler mi seni seçenler acaba? Değil herhalde, bu kadar iyi gittiğine göre.
Kesinlikle değil. İzmir'de çok yakın dostlarım var. Ben okulumu yani konservatuvarı İzmir'de okudum. Hatta dün de onlara selam göndermiştim, hatırlarsınız. Onları unutmuştum. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum ben. Annem şu an yanımda değil. Ona buradan söylemek istediğim bir şey var. Bana hep hayal kurmamamı öğütledi. Ve ben onların yanında bulunmadığım süreler içerisinde ona verdiğim sözü tutamadım. Ve ben bu hayali kurmuştum. O yüzden hayalime gitgide daha da yaklaştığımı düşünüyorum. Beni bu yola sokan ve yaklaştıran herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Yani nasıl müteşekkir olduğumu anlatabilecek kelimeler bulamıyorum şu anda. Çok heyecanlıyım.
Çok normal heyecanlı olman. Sevinçli misin peki?
Evet ama daha çok <laughs> heyecanlıyım. Halen daha da atabilmiş değilim.
Bugün rahatlayabilirsin artık. Geliyor, Burçin geliyor. Dün akşamki performansını da izliyoruz.
Bu haftanın ikincisi Burçin geliyor. Hoş geldin Burçin'cim. Biraz önce dinledim. Belki de annen hayal kurma, hayallerini gerçekleştir demek istemiştir. Ve belki de sen yine de onun sözünü tutmuş oldun.
Aslında onun korkusunu ben çok iyi anlıyorum. O benim yıkılmamı istedi. Ya daha doğrusu kurduğum hayallerin yıkılıp da ben altında kalırım diye korktu herhalde. Şu an cümlemi tam olarak kuramadım ama zannediyorum özü buydu. Yani yine beni koruma içgüdüsüyle yapmıştı bunu. Ona çok teşekkür ediyorum. Verdiğin sözü, verdiğim sözü tutamadım ama ben bunu başaracağım. Sana söz veriyorum burada.
Gösterdin, gösteriyorsun. Tebrik ediyoruz. Selçuk'un yanına alıyoruz seni. Bu hafta en çok oy alan üçüncü finalistimiz birazdan belli olacak. Hemen dönüyorum videovola. İsmin açıklanmasını bekliyorum ben de. İbrahim!
Tebrik ediyorum seni İbrahim'cim. Böyle boynunu ek, bo- e, boynunu önüne düşürdün. Hiç ekrana bakmıyorsun. Sanki böyle artık bir söylensin de kurtulayım der gibiydin, değil mi?
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Boynumu büküyorsam e, normalden yani içimden geldiği gibi hareket ediyorum. Kimse beni yanlış anlamasın. Dün biraz moralim bozuktu.
Neden?
E, ya kendime göre mesela benim de biraz moralim bozuk. İnsanın her e, hali belli olmaz yani istediği gibi olmuyor. Moralim biraz bozuktu. Kimse beni yanlış anlamasın. O ben içimden geldiği gibi davranıyorum. Yemin ediyorum içimden geldiği gibi konuşuyorum. Aynı bir şey söyleyeyim. Oy gönderen herkese Allah razı olsun. Gaziantep'e, Urfa'ya, tüm Türkiye'ye sevgiler, saygılar diyorum. Buradan bütün doğuya, bütün batıya, buradan o gece üçlerde, dörtlerde yolumu bekleyen annem için onu da çok seviyorum. Ailemi de çok özledim.
Hadi bir alkışlayalım. Hadi bir alkışlayalım. Bir moral alkışı. Geliyor İbrahim.
Popstar Türkiye'de haftanın üçüncüsü İbrahim sahnede alkışlarınızla gelmiş bile. İbrahim hoş geldin. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Deniz Hanım ortalarda olacağını tahmin etmişti.
Ne fark eder ki? Sonuçta o çok iyi başarı elde etti ve zaten hak etti de. Geçen haftaki üçlümüz değişmedi. Aferin İbrahim.
Gözlerin doldu.
Ben konuşmayayım.
Tebrik ediyoruz. Arkadaşlarının yanına alıyoruz seni de.
Gel gel. Vallahi billahi cigergah edecekler bizi bu akşam.
İbrahim Bey,
Üf. Zaten dalaklarım zayıf.
nasılsınız?
Dalaklarım arızalı ağlamaktan.
İbrahim, dalak bir tanedir. Dalaklarım olur mu?
Ya ben çoğul yapıyorum. Belki birkaç tane olur.
Sen zenginsin diye dalağın da mı iki tane?
Biz zengin aileyiz. Biz de çifter çifter.
Bekleyişle birlikte heyecan giderek daha da artıyor. Şimdi haftanın dördüncüsü belli olacak. Popstar Türkiye'de bu haftanın dördüncüsü Tamer!
Aa!
Tamer!
<laughs> Tamer, tebrikler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Tamer'cim, geçen hafta senin bir yorumun oldu. Genelde daha çok arabesk söyleyen arkadaşların daha çok şansı var gibi bir şey söyledin. Öyle düşünüyor musun hala?
Ee,
Ya da tarzı arabesk olan arkadaşların daha çok şansı var dedin.
evet, çünkü ilk etapta onlar daha çok e, yani onu nasıl söyledim tam hatırlamıyorum, onu şu şekilde söylemişimdir. Onlar halka daha yakın insanlar oldukları için e, halkın onları benimsemesi kolay oluyor. Yani insanların onları kendi içinden gibi görmesi kolay oluyor. E, biz de o şartlarda büyüdük. Benim annem babam memur, öğretmen. E, ama bizim tarzlarımız biraz daha farklı. O yüzden bizim bizi anlamaları biraz daha zaman alıyor. Ama gördüğüm kadarıyla yavaş yavaş yerine oturuyor. Dördü beklemiyordum. İnsanlara çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta yedinci oldum. Bu hafta belki altı, belki beş diyordum ama çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok sağ olsunlar oy verenler.
Biz de seni tebrik ediyoruz. Alkışlarınız da geliyor Tamer.
Alkışlarınızla haftanın dördüncüsü Tamer sahnede şimdi. Hoş geldin Tamer'cim. Seni de tebrik ediyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen arkadaşların yanına alıyoruz. Sıcak odada heyecan çok daha fazla artıyor herhalde.
Do I?